Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını'nın sevilen çifti Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir aşkında önemli yeni gelişmeler var. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Yalı Çapkını haberleri için abone olmayı unutmayınız. Şimdi e, önemli gelişmeler şunlar. E, ilk başta belirtelim ki ikili ayrıldığı söyleniyor ki e, Afra Saraçoğlu'nun dün yeni röportajları var, açıklamaları var. Hayatımda kimse yok diye açıklamaları var ama tabii ki herkesin merak ettiği sonu, e, soru acaba bu açıklamalar senaryo gereği mi? Dizi gereği mi bu açıklamalar? Şimdi dizide aslında ikilinin e, geçen günlerde e, Onur Akay'ın açıklamalarıyla beraber ikilinin iyi anlaştı ama sadece kıskançlık krizleri olduğu söyleniyordu aralarında. Ve özellikle de şunu belirtelim. İkilinin diziden dolayı ayrıymış gibi gerçek hayatta gösterildiği söyleniyordu. Yani aslında gerçek hayatta sevgililer ama diziden dolayı gerçek hayatta da ayrıymışlar gibi e, gösterildiği söyleniyormuş. Hatta zaten yapımcı da ikilinin e, ayrı olmasını istedi. Yani e, gizli aşk yaşamalarını istediği söyle, söylenenler arasında. Ama tabii ki tam olarak e, açıklamalar Afra Saraçoğlu'ndan dün gelmişti. Ve hayatımda kimse yok, e, herhangi birinin olmasına da gerek yok. Ben tek başıma mutluyum demişti Afra Saraçoğlu yaptığı açıklamalarda. Ama tabii ki bu ikilinin e, ayrılıkları dize nasıl, diziye nasıl yansıyacak, iyi mi kötü mü yansıyacak? Bunu da göreceğiz ki enerji olarak son günlerde tabii ki birazcık bir düşüklük var ki seyirci de bunu az çok fark ediyor. E, yapılan yorumlarda ikilinin ayrıldığından dolayı da zaten filme yansıdığı söylenenler arasında seyirci tarafından, onu da belirtelim. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşürüz.